Bu sezona bakmaya devam edelim. Şimdi Tamer Tuna artık belli oldu. Bir teknik adam var. Dolayısıyla hoca ile birlikte yeni sezona dair transferlerin şekillenme süreci başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Çok fazla da isim konuşuluyor hali hazırda Göztepe için. Tamer Tuna'nın o Beşiktaş bağından dolayı Beşiktaş'ta çok fazla forma şansı bulmayan oyuncuların Göztepe'ye gelebileceği konuşuluyor. Yine sınır dışına çıktığımız zaman Peter Crouch ismi şu anda çok fazla gündemde. Yazılı basında, görsel basında hep bunu konuşuyoruz. Bunlara dair sizden böyle bilgiler, <laughs> tüyolar alabilir miyiz acaba?
Şimdi yani 14'ü hocanın anlaşması 3-4 gün, 3-4 gündür hocayla emin olun kapanıyoruz odaya. Tamamen konumuz tabii ki gelecek sene takımın şekillenmesi. Şimdi burada birkaç şey söylemek gerekiyor. Bir, hani biz ilk başladığımda ben acaba vakit çok mu kaybettik falan diye düşündük ama şu an çok rahatız yani. Şunu da gördük ki hiçbir diğer takımlarda da büyük adımlar, büyük mesafeler alınmıyor. Yani bunun sebepleri var. Bunun sebepleri sezon bu başları çok pahalı açılıyor. Yani oyuncuların beklentileri çok yüksek.
Evet.
Biz bir iki oyuncuyla öyle yoklama yaptık. Hatta Tamer Hoca gelmeden bile böyle belirli isimlerle yoklamalar yaptık. İnanılmaz şeyler isteniliyor. Özellikle Türkiye'de oynayan Türkler ve yabancılar, hani bu bizim gelirler arttı. Onu Mecnun Başkan güzel bir şekilde ifade etmiş. Yani bizim televizyon gelirlerimiz %50 arttı. O oyuncuların fiyatları da aynı <laughs> %50 artmış dedi. Mecnun Başkan da o bir teşhis yapmış orada. Dolayısıyla bir kere birincisi dikkatli olmak zorundayız. Yani ben şunu geldiğim günden beri hep söyledim. Şu an Göztepe en ufak bir borcu olmayan, sıfır borcu olan bir kulüp. O da bizim en büyük avantajımız. Ben bu avantajı hiçbir zaman dezavantaja çevirmek istemiyorum. Biz şimdi bütün kaynaklarını neticede kulübe aktarabilme imkanı olan bir kulübüz. Bu da büyük avantaj. Bizim gibi çok kulüp yok bu durumda olan. Dolayısıyla yani işi borçlanıp bütçelerin çok dışında lüzumsuzlar harcamalar yapıp kulübü borçlandırma gibi hiçbir şeyim yok. Dolayısıyla daha dikkatli yapıyoruz. Ama bu demek değil, biz şunu da biliyoruz. Bu sene bizim hep 2 sene ben kalıcı olmak zorundayız diyorum.
Evet. En az çıkmak kadar zorlu bir süreç onu başarmakta.
Dolayısıyla tabii canım yani buradan düşmek çok kötü olur yani. Dolayısıyla bunu doğru birleştirebilmemiz gerekiyor şeyi. Mutlaka iyi transferler yapacağız. Baktığımız bütün oyuncular o şekilde yani ne derler, hem çok iyi oyuncu alalım hem de bunun ekonomisini sağlayalım diye bakıyoruz. Demin siz söylediğiniz gibi yani bu önümüzdeki 3-5 gün içinde şu an artık teklif aşamalarına da geldiğimiz oyuncular var. Hocamızın kampa giderken Avusturya'da yapacağız. En azından bu oyunculardan Bazılarıyla bitirmek istiyoruz yani.
Kaç transfer düşünüyorsunuz?
Vallahi yani herhalde şöyle düşünün, zaten 24 kişilik bir takımdık. Bunlar da kiralık ayrılan falan filan olduğunda 16-17'ye düştük.
Evet.
Bir ayrılan grup daha olsa herhalde 12 kişi kalır. O civarda 12 tane de transfer. Yani hemen hemen her mevkide oyuncu bakıyoruz şey olarak. Daha çok da yabancı oyunculara bakıyoruz. Bizdeki yabancı sayısı daha az olduğu için.
Nereye yöneldiniz daha çok yabancı oyunculara?
Vallahi yani herkesin baktığı her yere bakıyoruz yani.
Ya menajerler geliyor mu? Menajerler üzerine.
Fransa falan şu an çok favori. Ya tabii bakın şimdi o menajersiz olmaz zaten yani.
Evet.
Ne derler, bizim tabii ki scout raporlarımız var.
Scoutlarınızın raporları.
Ama neticede yani menajer dediğiniz kişi burada Türkiye'de o yanlış anlaşılıyor. Yani menajer oyuncunun temsilcisi. Yani neyi biz emin olmak istiyoruz? 40 kişi arıyor kardeşim diyoruz ilk önce yetkini göster. Yani <laughs> ya yabancıysa yabancı menajerin yetkisi. Bazen yabancı menajer ortak olarak Türkiye'de birine veriyor olabilir. Çünkü o çok yapılıyor.
Evet.
Size şey yapıp sizin üzerinizden yetki yok. İlk önce biz yazı yazmadan önce yetki görmek zorunda. O konular artık hep bilinen konular. Çok dikkatli olmaya çalışıyoruz. Şimdi takım mühendisliği denilen şeyi doğru yapmamız gerekiyor. İlk önce hocayla bir oyun tarzı üzerinde onun şeyini dinledik. Şöyle ben yani hocanın transferi yapmasını tek başına kesinlikle doğru bulmuyorum. Yani bundan 3 yıl önce tabii daha çaresizdim ben. Yani yeni gelmiştim, yeni başkandım. O zaman şey olabiliyor, bunu tolere edebiliyorsunuz. Ha, şu an peki yolun sonunda mıyız? Yani biz hocaya, kardeşim biz bütün oyuncuları biz seçeceğiz. Hayır, çünkü onu yapabilmeniz için doğru kulüp yapısına, doğru scout yapısını bitirmiş olmanız gerekiyor. Biz birçok şeye başladık ama bitirmedik henüz. Dolayısıyla tabii bizim ilk önce süzgecimizden geçen oyuncuları hocaya teklif ediyoruz. Hocanın da ortak görüş oluşturursak pazarlığı yine kulüp yapıyor. Hoca kesinlikle şeye karışmıyor, pazarlık kısmına. Bir sürü isimler diyorsunuz. <laughs> Şöyle bir tane örnek vereyim de yani ne kadar işi ben diyorum herhalde birileri gırgır geçiyor, espri yapıyor. Yani mesela Peter Crouch yazıldı çok. Ya hani ne kendi aradı, ne menajeri aradı, ne de biz onu aradık. Ortada uçak biletleri çıktı. Yani <laughs> şu transfer devrinde, sürecinde galiba bunları çok yaşayacağız yani.
Süreci
Dolayısıyla ben de sabahleyin kalktığımda okuduğum isimleri yani büyük sürprizle okuyorum. Ama yani Göztepe iyi bir takım kuracağız yani. Onu yapmak zorundayız. Eğer yapmazsak hata yapmışız demektir. Çünkü kolay değil ilk yıl gelip kalıcı olmak için sağlam bir takım. Hocam da aynı şeyi diyor.
Evet. Ses getirecek bir transfer var mı bunların arasında?
Kuracağız. Ya olabilir yani.
Bir isim var mı yani Yıldız futbol severlerin çok yakından bildiği?
Olabilir yani şöyle yani biz ne derler bizim genel ortalama verebileceğimiz para belli ama arada bir tane ses onu ille ilk gün yapmak zorunda değilim. Yani hatta onu en sona doğru yapmayı, çünkü Orada artık yani biliyorsunuz dünyada şu da var. Birçok kulüp o şey yapıyor. Avrupa'da da oluyor bu yani. Oyuncuları şişiyor, kontratlı oyuncularını göndermek zorunda kalıyor.
Evet.
Şey ama bizim tabii piyasa şekilleniyor.
Piyasa şekilleniyor zamanla.
Yani burada ben şuna inanıyorum. Yani bu işin ekonomisini doğru yönetmezsek zaten baştan kaybederiz. Ben de elimden geldiği şirketlerimde nasıl yaptıysam yapacağım.